Bakalım bakalım. Alo. Şaka mı? Bu ne oğlum? Ben Beyza'nın yanına gideyim. Alo. Kız yine mi duymuyorsun beni? Kız niye duymuyor beni ya? Alo. Duyuyor musun beni?
Sesim geliyor mu?
Alo. Ee, beni duymuyor Hilal ya. Niye acaba? Sen yine sen konuşamıyorsun değil mi? Biraz zor. Biraz zor. Yok abla konuşamıyorum. Anlıyorum. Peki neden yayın, e, yanında çalışıyor? Baş, yani ev mi küçük, oda mı küçük? Toprak sıfır yirmi beş hoş geldin. Hmm, ben anlamadım ya. Niye seçmiyor? Alo alo alo. Heh. Geliyor herhalde sesim ya. Alo. Tam geliyor işte. Dur okuyorum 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 geldim. Salonda çalışıyor en aydınlık yer diye ben de orada oynuyorum. Çünkü odamda internet çekmiyor. Geliyor abla anladım. Beyza nerede? Hı? Ne bildirimi gitti? <laughs>